Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Epic Games üzerinden oyun nasıl indirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Öncelikle Epic Games başlatıcısını yani Launcher'ı açın. Buradan kütüphane seçeneğini göreceksiniz. Kütüphaneye gidin. Yüklemek istediğiniz oyunu bulun ve tıklayın. Buraya yüklemek istediğiniz oyunu buluyorsunuz ve buna tıklıyorsunuz. Kullanmak istediğin yükleme dizini seçiyorsunuz. Yani nereye gitsin, nereye kaydedilsin bunları seçiyorsunuz. Ardından oyunu indirebilirsiniz. Dediğimiz gibi satın almış olduğunuz ürünleri kütüphaneye gittikten sonra Epic Games'te kolaylıkla bilgisayarınıza indirebilir ve bilgisayarınızda kullanmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.